Çöl kumlarının göz alabildiğine uzandığı çorak bir alan hayal edin. Ama bu sert manzaranın altında yüzyıllardır kullanılmayan antik yeraltı su rezervleri hazinesi yatıyor. Peki Suudi Arabistan bu fosil suların potansiyelini nasıl ortaya çıkardı ve bunun küresel tarım ortamı için ne gibi etkileri var? Cevap için videomuzu izlemeye devam edin. Suudi Arabistan'ın çöl bölgelerinin altında yer alan su rezervleri ülkenin su kaynaklarının önemli bir bölümünü oluşturuyor. Bu rezervler fosil su kaynakları olarak da biliniyor ve genellikle yeraltı akiferlerinde bulunuyor. Bu sular binlerce hatta milyonlarca yıl önce yağan yağmurların yer altına sızmasıyla oluşmuş ve bu süreçte yer altına hapsolmuş. Fosil sular ayrıca yenilenemez kaynaklar olarak kabul ediliyor. Çünkü bu su rezervleri modern yağışlarla yeniden doldurulamıyor. Ülkede önemli miktarda su barındıran birkaç büyük akifer de bulunuyor. Bu akiferler Riyad ve çevresi gibi büyük şehirlerde su ihtiyacının karşılanmasında kritik bir rol oynuyor. En bilinen akiferlerden biri de Al-Vaj akiferidir. Suudi Arabistan'da yeraltı sularına ulaşmak içinse binlerce kuyu açılmış. Bu kuyular tarım alanlarının sulanmasında, içme suyu temininde ve endüstriyel faaliyetlerde kullanılıyor. Ancak aşırı kullanım sebebiyle bazı bölgelerde su seviyeleri düşüyor. Suudi Arabistan aynı zamanda deniz suyunu içme suyuna dönüştürmek için birçok tuzdan arındırma tesisi işletiyor. Yeraltı su kaynaklarının sınırlı olması nedeniyle tuzdan arındırma teknolojisi su kaynaklarının sürdürülebilirliği açısından çok önemli. Sürdürülebilir su yöntemi konusunda çeşitli önlemler alan Suudi Arabistan hükümeti, su tasarrufu kampanyaları, modern sulama tekniklerinin teşviki ve su yönetim politikalarının geliştirilmesi gibi bazı önemli girişimlerde de bulunuyor. Suudi Arabistan'daki su rezervlerinin yönetimi ülkenin su güvenliğini sağlamada ve tarımsal üretimi desteklemede hayati bir rol oynuyor. Fosil suların sınırlı olması ve yenilenememesi sebebiyle su kaynaklarının dikkatli ve sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi büyük önem taşıyor. Peki Suudi Arabistan su rezervlerini tarımsal alanda nasıl kullanıyor? Öncelikle Suudi Arabistan büyük ölçüde çöl olan topraklarını tarım arazilerine dönüştürmek için bir dizi ileri teknoloji ve stratejik politika kullanmış. İlk olarak biraz önce de bahsettiğimiz gibi modern sulama tekniklerini kullanarak çöl bölgelerini tarım için kullanılabilir hale getirmiş.
Özellikle damla sulama ve pivot sulama sistemleri suyun etkin ve verimli bir şekilde kullanılmasını sağlamış. Ardından fosil su olarak da bilinen yeraltı su kaynaklarını tarımsal sulama için kullanıyor. Özellikle Riyad ve çevresindeki akiferler bu amaçla yoğun olarak kullanılıyor. Ayrıca Suudi Arabistan deniz suyunu içme ve tarımsal kullanım için tuzdan arındıran tesislere büyük yatırımlar yapmış. Bu teknoloji su kıtlığı sorununu aşmada önemli bir rol oynuyor. Ülke geniş çaplı tarım projelerine ciddi yatırımlar yapıyor. Örneğin King Abdullah Gıda Güvenliği Girişimi çöl bölgelerinde gıda üretimini artırmayı hedefleyen önemli projelerden biridir. Bu sayede çöl koşullarına uygun bitki türleri ve tarım teknikleri geliştirilmiş. Özellikle dayanıklı ve az su isteyen bitkiler üzerinde çalışmalar yürütülüyor. Hükümet çiftçilere ve tarımsal işletmelere çeşitli teşvikler ve destekler sunarak tarımsal üretimi teşvik ediyor. Çiftçilere faizsiz krediler ve teknik yardım hizmetleri sunarak bunu kısmen başarmışlar. Çiftçiler ucuz yakıt, elektrik ve suya erişimin yanı sıra çiftlik ekipmanları ve malzemelerinin gümrüksüz girişine de erişebilmişler. 1972'de ise tahıl siloları ve çiçek değirmenleri içinde örgütler kurulmuş ve bunlar buğday satın almak ve depolamak, un değirmenleri kurmak ve hayvan yemi üretmekten sorumlu olmuşlar. Tarım alanlarını ithalat pazarlarına bağlamak için modernize edilmiş yollar inşa edilmiş. Ayrıca hükümet yüksek sermaye gereksinimi olan çiftçilere fayda sağlayan ve ekonomik çeşitliliğe yardımcı olan sermaye yoğun programları desteklemiş. Hükümet aynı zamanda taze gıda mahsulleri geliştirmeyi, mahsul verimini artırmayı ve mahsulleri zararlara karşı dirençli hale getirmek için yeni yaklaşımlar keşfetmeyi hedefleyen araştırma girişimlerini finanse etmiş. Ülke çapında çeşitli kolejlerde bulunan tarım araştırma tesislerinde yerel çiftçiler ve bilim insanları da birlikte çalışıyormuş. Ayrıca Suudi Arabistan, gıda güvenliğini sağlamak ve tarımın sürdürülebilirliğini artırmak için bazı politikalar geliştirmiş. Bu politikalar suyun verimli kullanımı, toprağın korunması ve çevresel sürdürülebilirlik gibi konulara odaklanmaktadır. Hükümet ayrıca yatırımcılara cazip avantajlar sağlamış. Yabancı girişim ortakları 10 yıla kadar bir süre boyunca vergi ödemekten muaf tutulmuş. Ek teşvikler sağlamak amacıyla Nisan 2000'de oluşturulan yatırım yasaları birkaç yıl daha devam ettirilmiş. Suudi Arabistan Tarım Bankası SAB da çiftçilerin mümkün olan en iyi verimi almalarına yardımcı olmak için faizsiz krediler ve sübvansiyonlar vermeye başlamış. Aslında yerel çiftçilere yardımcı olmak için faydalı politikalar uygulayan ülkenin Tarım Bakanlığı'nın çalışmaları olmasaydı muhtemelen bunların hiçbiri mümkün olmazdı.
Peki Suudi Arabistan'da yapılan yatırımlarla birlikte hangi tarım ürünleri yetiştirilmeye başlandı? Suudi Arabistan hükümeti öncelikle süt ürünleri ve kümes hayvanları üretimi için tesisler kurarak tarımsal alanda önemli adımlar atmış. 1985 yılına gelindiğinde ülke süt, yumurta ve et gibi ürünlerde kendi kendine yeterliliği sağlamış. Sadece bu yeterliliği sağlamakta kalmamışlar, aynı zamanda tarımsal ihracatı da önemli ölçüde artırmışlar. Bu dönemde her inek yılda yaklaşık 800 galon süt üretiyormuş. Balık çiftlikleri de hem karada hem de açık denizde genişlemiş ve özellikle karides üretiminden büyük kazanç sağlanmış. Suudi Arabistan karides ihracatında Japonya ve Amerika gibi ülkelere önemli miktarlarda ürün gönderen bir ülke haline gelmiş. Bu süreçte hükümet buğday ithalatından ihracata hızlı bir geçiş yapmış. 1978 yılında buğday silolarının inşa edilmesi, 1984 yılında buğday yeterliliğine ulaşılmasını sağlamış. Şu anda Park Hill gibi büyük tahıl üretim alanları dönüm başına yaklaşık 3,6 ton buğday üretiyor. Darı ve arpa gibi diğer tahıllar da üretiliyor. Ancak su kaynaklarını korumak amacıyla tahıl üretimi bir süre sonra kısıtlanmak zorunda kalmış. Tarım ve ulaşım tekniklerinin gelişmesiyle birlikte domates, karpuz, üzüm, turunçgiller, soğan ve kabak gibi temel tarım ürünlerinin üretimi de artmış. Bu ürünler bölgede yaygın bir üne kavuşmuş ve ihracatta önemli bir rol oynamış. Tarımsal faaliyetlerdeki bu büyüme Suudi nüfusu için daha fazla bölgesel gıda seçeneğine dönüşmüş. Hurma ise bu gıdaların arasında özel bir yere sahip. Yılda yaklaşık 500 bin ton hurma üretiliyor ve dünya çapında yoksulluk ve gıda kıtlığıyla mücadele etmek için binlerce ton hurma üretimi yapılıyor. Suudi Arabistan, BM'ye gıda yardımı yapan ikinci en büyük bağışçı olarak uluslararası yardımlarda önemli bir rol üstlenmiş. Sonuç olarak Suudi Arabistan'ın çöl arazilerini tarım arazilerine dönüştürme süreci ileri teknolojiler, stratejik planlama ve sürdürülebilirlik prensipleri üzerine inşa edilmiş. Bu sayede ülke hem gıda güvenliğini artırıyor hem de ekonomik kalkınmasına katkı sağlıyor. Peki siz Suudi çöllerinde yaşanan bu büyük değişimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.